Ayrıca Cavsak Deresi ikinci kısım ıslahı, Akçakale Taşkın Koruma Tesisi, Ceylanpınar Taşkın Koruma İkmali ve Viranşehir Duali Deresi Taşkın Koruma Tesislerinin hep birlikte açılışlarını yapacağız. Temeli atılacak, açılışı yapılacak ve 75 milyon liraya mal olacak bu tesislerle Şanlıurfa ilimiz 2045 yılına kadar içme, kullanma ve endüstri suyu ihtiyacı karşılanacak. 10.650 dekar arazinin daha modern sistemle sulanması sağlanacak. Ayrıca 44.000 dekar araziye de sulama suyu. İlimiz için önem arz eden projelerle ilgili de sizlere kısa bilgiler vermek istiyorum. 19 köye hizmet verecek Siverek içme suyu ishalatı ve arıtma tesisi, yine toplam 300 bin dekar arazinin sulamasını sağlayacak Taşbasan sağ ve sol sahil sulaması, yine 353 bin dekar zirai araziye su iletecek Şanlıurfa Bozova pompaj sulaması ikinci kısım ana kanalı ve 500 bin dekar arazinin sulanmasını sağlayacak Mardin Ceylanpınar Ovaları cazibe sulaması birinci ve ikinci kısım inşaatı ve yine 26.500 dekar zirai araziye sulama suyu sağlayacak gölet projelerimiz ve 8 adet dere ıslahı projemiz yapım aşamasında devam etmektedir. Bunların yanı sıra Viranşehir içme suyu tesisleri, Suruç içme suyu ishalatı ve arıtma tesisi, Şanlıurfa Birecik, Halfeti ilçesi ve civar yerleşim yerleri içme suyu arıtma tesisi takviyesi gerçekleşecektir.
İşte bu anlayıştır ki bizleri rahmet ve bereketle hep karşı karşıya bıraktı ve inşallah bugün de o rahmet ve bereketin semerelerini hep birlikte siz değerli Urfa halkıyla beraber tadacağız. Bunların devamı gelecek. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Sayın Bakanımız Urfa'yı çok seviyor. Urfalılar Sayın Bakanımızı çok seviyor. Değil mi arkadaşlar? Kendisi hem Fahri Urfalı olması hasebiyle hem de Urfalıların mizacına çok yakın bir anlayışa sahip olması hasebiyle gerçekten Urfalıların gönlünde çok derin izler bırakmış ve tarihe çok büyük damgalar vurmuş bir bakan olarak önümüzdeki dönemde inşallah siyaset sayfasında yerini aldı ve alacak inşallah. Gelecek nesillere hep onun hizmetlerinden inşallah bahsedeceğiz. İşte bugün çok çeşitli projelerden bahsedildi. En basiti, ben bir Siverekli olarak da yine bunun üzerinde durmam gerekiyor. Siverek'e içme suyu gelecek inşallah Sayın Bakanımızın büyük katkılarıyla. İşte o içme suyundan bir damla içen her bir Siverek halkı Sayın Bakanımıza ömür boyu, nesiller boyu dua edecek. İşte bunun bereketleri üzerine.
Bizler bu anlayışa
Değerli konuklar, çok değerli Şanlıurfalılar, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şanlıurfa'ya, GAP'ın başkentine, Peygamberler şehrine hoş geldiniz Sayın Bakanım. Sayın Bakanım, bu topraklar Mezopotamya'nın merkezi, Altın Hilal'ın başşehridir. Tarihin ta ilk çağlarından beri çevresine zenginlik, refahlık, ışık vermiştir. Bildiğimiz kadarıyla buğday ilk olarak bu topraklarda ehlileştirilmiş ve ekilmiştir. İlk üniversite Harran'da kurulmuş ve bütün bölgeye ışık saçmıştır. Bundan tam 12 bin yıl önce, yani Mısır piramitlerinden 7500, İngiltere'deki en eski yapı olarak bilinen Stonehenge'den 7500 yıl önce ise yeryüzünün ilk anıtı, abidesi Göbekli Tepe'de yapılmıştır. Bu her zaman bu topraklar yaklaşık 1,5 milyar değerinde açılmıştır. Bu tünel 17 kilometre uzunluğuyla sadece Türkiye'nin en uzun kapalı tüneli değil, dünyanın ikinci büyük tünelidir. Suyla buluştuğu zaman çevresine, tekrar ifade ediyorum, güç, kuvvet, barış ve huzur vermiştir. Tekrar aradan yüzlerce, binlerce yıl geçtikten sonra Urfa o tarihi büyük misyonunu oynamak için gerekli gücü ve kuvveti toparlamaktadır. Son 10 yılda Sayın Bakanım, özellikle bu topraklarda sulama alanında yapılan büyük dev eserler, sadece ulusal çapta değil, uluslararası çapta büyüklükteki dev eserler inşa edilmiş. Şanlıurfa halkının
Bizim burada DSİ Genel Müdürlüğümüz vardı. Ama onun yerine ilk defa bütün GAP bölgesini hitap eden Orman Bölge Müdürlüğü'nü kurduk. DSİ Bölge Müdürlüğü ve Orman Bölge Müdürlüğü. O da yetmedi. Bir de Doğa Koruma Milli Parkları'nın bir bölge müdürlüğü kurulacaktı bu bölgeye. Nerede kurmamız gerekirdi? Şanlıurfa'da. Şanlıurfa'da kurduk artık. Zaten şöyle ifade edeyim. Sabahleyin geldik. Basın mensubu valimizi ziyaret ettikten sonra valimiz de gerçekten çok çalışkan, gayretli bir arkadaşımız. Daha önce de beraberce çalışmıştık. Dolayısıyla Şanlıurfa için de bir şans. Gerçekten kapısını herkese açan, yüreği hizmet aşkıyla dolu bir valimiz. İnşallah.
Buraya gelecek çünkü hizmet etmek gerekiyor. İnşallah daha güzel hizmetler yapacağız. Onu özellikle vurgulamak istiyorum. Basın mensuplarına GAP'ta yapılan çalışmaları anlattık. Şunu ifade edeyim. GAP dediğimiz bu 9 ilimizi kapsayan bu muazzam proje, dünyanın sayılı projesini Allah nasip ederse 2019 yılı sonunda bitireceğiz. 1 milyon 58 bin hektar, yani 10 milyon 581 dekar arazi, 10 milyondan fazla arazi özellikle sulanacak. Burası tamamen gıda üretim ve ihracat üssü olacak. Bakın şunu sevgili hemşerilerim, şunu açıkla ifade edeyim. Yakın bir gelecekte dünyadaki en önemli sektör ne olacak sanırsınız? Gıda üretim, gıda üretimi, gıda güvenli olacak. Dolayısıyla Vali Yardımcım, siz orada açılışı yapın. Artık düğmeye basacaksınız, ne yapacaksınız? Biz de diğer geri kalan 8 tesisin temel atma açılışını buradan yapacağız. Orada hayırlı olsun, uğurlu olsun oradaki tesisler. Burası depo herhalde. Depo. Burası içme suyu haznesinin bulunduğu yer. Orada herhalde, orada havai fişek atıyor tahmin ediyorum. <laughs> Evet, hayırlı olsun. Ne güzel işte. Zor olan kısımlara Şanlıurfa'nın yeni gelişme merkezlerine, terfi merkezleriyle, deposuyla suyu iletiverdik, hisar hattıyla. Hayırlı olsun, bereketli olsun, su gibi olsunlar. Şimdi sevgili hemşehrilerim, hazır mıyız? Geri kalan 8 tane tesisin temel atma açılışı için hazır mıyız? Hazır mıyız? O zaman hep beraber buyurun. Buyurun hep beraber. Hadi buyurun hep beraber. Ya Allah, Bismillah. Hayırlı olsun, uğurlu olsun. Bereketli olsun inşallah. Hayırlı olsun. Gördüğünüz su deposu. Dev bir su deposu. Efendim hepinize çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok güzel bir hatıra oldu. Bir dahaki temel